Arkadaşlar şöyle yukarıdaki Odabaşı köyüne geldik. Şuradan e, şurada teyzeler var. Onların yanına gideceğim ben. Neler yapıyorlar bir bakalım. Burası bunların nar ağacı. Şurada ceviz ağacı. Bitmiş galiba cevizleri. Öyle. Şuradaki teyzelere gelelim. Neler yapıyorlar? Ot topluyorlar. Topladığınız otun adı ne abla?
Ebe gömeci.
Ebe gömeci. Ay çok güzelmiş bunlar ya. Çok güzel olur bu otun lezzeti değil mi abla?
Hı.
Ha, ellerinize sağlık.
Ebe gömeci, ebe gömeci. Ebelerin gömeci bu.
Buna ne diyorlar başka? Bunun türküsü de var galiba değil mi?
Hı hı. Ebe gömeci diyordu. <laughs> Şeye, Atlaslar'ın türküsü görmedin mi?
Ha, neydi onun adı hakikaten? Bakar mısınız ya? Siz de mi ebe gömeci topluyorsunuz?
Evet. Baksana, çiçek gibi.
Çok güzel görünüyorlar hakikaten ya.
Evet.
Şu, şurası daha güzel gibi bakın. Şurası. Şu orta kısım.
Hı, evet, geliyorum oraya doğru. Baksana şunları.
Ee, sizin torun bir şarkısını söylüyordu abla. Ee, neydi onun adı? Bu ebe gömeci ile ilgili bir şey söylüyordu. Dertlere deva ebe gömeci deniyor da.
Unuttum ya.
Onun bir şeyi o değil de.
Bilmiyorum.
Dertlere deva ebe gömeci. Bundan yakı da yapıyorlar arkadaşlar. Karın ağrısına, böğür ağrısı derler halk arasında. Böbrek ağrısına harika bir çözüm bu. Bunun yakısını yapıyorlar.
Ebe gömecinden yaka yaparlar, yaka.
Eziyorlar. Değil mi?
Hı hı.
Dibekte eziyorlar bunları. Ondan sonra e, içine katkı var mı bilmiyorum ama öyle e,
Şey ya, Göktaş değirler, ondan koyarlar.
göktaş mı koyuyorlar? O nereden bulunuyor abla? Göktaşlar.
Şeylerde vardır, aktarlarda onlar.
Hmm, satılıyor yani.
Satılırdır bilmiyorum, ben çocukluğumda satılıyordu. Şimdi çoktan beri biz böyle şeylere bakmadığımız.
Hmm. Ondan koyuyorlar. Ezi, ezince ağrıyan yere mi bu koyuyor da bunu?
Onun içine şey de koyuyorlar.
Ne?
Böyle kepek gibi bir şeyle kepek de koyuyorlar.
Ha kepek.
Beraber tutsun diye birbirine.
Ha ha kepek birleştirmek için.
Ondan sonra ha, şey yapıyorlar.
Hı hı.
Yakı yapıyorlar.
Yakı yapmasa bile yemesi beni hastalandığımda beni şey bu kurtardı ya.
Şifası.
Evet. Satırıya yakalandıydı.
Ee, ben Kıbrıs'a gitmiştim abla bir zamanlar. Kıbrıs'ta böyle ebegömeci çok olur. Toplayıp gitmiştim doğuda görev yaparken ben.
Evet.
Ee, köylü çocukları gördü benim pencerede bu ebe gömecini. Öğretmenim, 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 öğretmenim. Ne oldu? Sakın o otu yemeyin. Öğretmenim ölürsünüz. Çocuklar <laughs> çok korkmuşlar.
Sana.
Evet, bilmiyorlar ya ebe gömecini.
Ha.
Öldürmez oğlum diyorum. Yok, illa öğretmenim seni öldürür, sakın yeme. Sakın yeme öğretmenim. <laughs> Bilmiyorlar çocuklar, nereden bilsin. Halbuki dertlere deva ebe gömeci.
Çoğu halk bilir de herkes bilmez tabii ki.
Onları o zaman söylemiştim.
Göbeklenmiş Hatice.
Hı hı.
Göbeğe çıkmış bunlar.
Hı hı. Ellerinize sağlık. Bunlar nar ağacı değil mi?
Hmm.
Nar ağaçları artık zamanı geçmiş. Arkadaşlar bakın, başında bir tane nar kalmış. Kurumuş. Belki de yağmur yedikten sonra bunlar yemyeşildi bir zamanlar. Şimdi şöyle bakalım. Burası fabrika mı Fatih? Şurası fabrika galiba değil mi? Fabrikaymış burası arkadaşlar. Bunlar yemyeşil. Buğday tarlası olmuş, burayı ekmişler. İşte şuradan da ana yola çıkılıyor zaten, şu yolun bitiminde. Bu taraflarda böyle açık arazi, bahçe, nar bahçeleri. Zeytinlik, bu taraf hep zeytinlik. Şu gördüğümüz karşılar zeytinlik, bu taraf nar. Böyle göstermek istedim size. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi günlerde, güzel günlerde buluşmak dileğiyle. Tekrar hoşça kalın.